Efendim tabii bu enflasyon verisi üzerine maalesef o hani ben diyordum ya, yani çok da anlatamıyorum ama bir temkinli olmak lazım. TL'de kısa vadeye geçelim. Yani tabii TL'de dururuz hala ama dikkat ederiz falan. Sarı ışıklar, sarı ışıklar, sarı ışıklar, kırmızı ışığa dönmek üzere. Onu bir söyleyeyim. Ama burası Türkiye. Kırmızı ışıkta geçerler. Önümüzdeki günlerde Türkiye stagflasyona mı gidiyor yoksa zaten stagflasyonun içinde mi diye de sormak istiyorum size. Ne dersiniz?
Ocak ayı enflasyonu yüksek. Önümüzdeki dönem faizler piyasanın beklediğinden yüksek kalabilir. Şubat ayı enflasyonu görmeden çok olumsuzluğa kapılmamak lazım. Bir defalık faktörler var. Ama her halükarda faizlerin yukarıda yüksek kalma olasılığı var.